Adamın pahalı saati yanlışlıkla denize düştü. Ama onu aramak için aşağı indiğinde hayal bile edemeyeceği bir şey buldu. Kumu kaldırmaya başlar başlamaz altından çok eski bir hançer çıktı. Bu hançer o kadar eskiydi ki yüzeyi paslanmıştı ama yine de parlaklığı yerindeydi. Adam dikkatlice baktı. Kabzasında birçok değerli elmas da gömülüydü. Bu da hançerin çok pahalı açıkça gösteriyordu ve arkadaşlarını çağırdı. Bundan sonra herkes tekrar denize girdi. Bu deniz bölgesinde bu kadar çok hazinenin saklı olabileceğinden haberleri yoktu. Kısa bir süre sonra adam kumdan büyük ve ağır bir taş çıkardı. Onu görür görmez tecrübesi ona burada batık bir gemi olması gerektiğini söyledi. Vakit kaybetmeden dedektörünü çıkardı ve araştırmaya başladı. Aniden dedektörün iğnesi çok hızlı hareket etmeye başladı. Bu da kumun altında büyük bir şeyin saklı olduğu anlamına geliyordu. Üfleme makinesini çalıştırdı ve kumu temizlemeye başladı. Makine çalıştıkça yerin altına gömülü olan şey yavaşça ortaya çıkmaya başladı. Bunun çok eski bir top olduğunu gördü. Belki de 2. Dünya Savaşı'ndan kalmaydı. Deniz suyu topa biraz zarar vermişti. Ama böyle eski ve tarihi bir şey iyi bir fiyata satılabilirdi. Sonra topu halatlarla bağladı ve hava yastıklarına hava doldurmaya başladı. Böylece top yavaşça yukarı çekilebilirdi. Hava yastıklarının yardımıyla topu çok kolay bir şekilde yukarı kaldırmaya başladı. Ama yüzeye yaklaştığı anda tam üstünden yüksek hızlı bir tekne geçti. Deniz polisinin yakınlarda devriye gezdiği ortaya çıktı. Orada bir geminin demirlediğini gördü. Bu bölge keşif için yasak olmasına rağmen. Bu yüzden topu sudan çıkarmaya cesaret edemediler. Arkadaşlarından biri polisle sohbete girmeye çalıştı ama suda uzun süre kalmak kolay değildi. Bu arada Paul biraz oksijen bırakıp topu tekrar yüzeye düşürmeye karar verdi. Ama arkadaşlarından biri bir hata yaptı ve eli kaydı. Tüm oksijeni bir anda serbest bıraktı. Top hızla aşağı düşmeye başladı ve arkadaşı da onunla birlikte aşağı çekildi. Paul beynini kullandı. Kalan oksijeni hava yastıklarına doldurdu ve tüm gücüyle topu kaldırmaya çalıştı. Hava yastıklarının yardımıyla herkes birlikte arkadaşlarını kurtardı. Herkes gemiye döndüğünde deniz polisinin hala orada durduğunu gördüler. Ama şans onlardan yanaydı.